Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 3. Grupta 20. hafta mücadelesi oynanan maçlarla tamamlandı. Maçlarda alınan sonuçlar ve oluşan son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: Çayeli Spor 3, Düzce Spor 0, Ordu Spor 1967 AŞ 1, 52 Ordu Spor AŞ 2, Artvin Hopa Spor 2, Fatsa Belediye Spor 1, 1926 Bulancak Spor 0, Tokat Belediye Spor 0, Karadeniz Ereğli Belediye Spor 0, Pazar Spor 3, Sebat Gençlik Spor 3, Giresun Spor 1, Amasya Spor 1, Zonguldak Spor 0, Yozgat Belediyesi Bozok Spor 1, Karabük İdman Yurdu 2. Puan durumu: 1. sırada Sebat Gençlik Spor 50, 2. sırada 52 Ordu Spor 44, 3. sırada Yozgat Belediyesi Bozok Spor 37, 4. sırada Fatsa Belediye Spor 36, 5. sırada Zonguldak Spor 35, 6. sırada Ereğli Belediye Spor 32, 7. sırada Pazar Spor 27, 8. sırada Düzce Spor 26, 9. sırada Tokat Belediye Spor 23, 10. sırada Bulancak Spor 23, 11. sırada Ordu Spor 1967 AŞ 22, 12. sırada Amasya Spor 20, 13. sırada Karabük İdman Yurdu 19, 14. sırada Artvin Hopa Spor 18, 15. sırada Çayeli Spor 14, 16. sırada Giresunspor 14.